Halk T V sabah programı sunucusu ve gazeteci İsmail Küçükkaya gündeme bomba gibi düşecek bir köşe yazısı yayınladı. Küçükkaya Altılı İttifak'ın adayını resmen açıkladığı yazısında, siyaset tarihinin en önemli seçimlerinden birine şahitlik edeceğiz, diyerek Millet İttifakı'nın dört adayı var ve aday bunlardan biri olacak sözleriyle isim isim açıkladı. İşte Küçükkaya'nın o yazısı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda neleri biliyoruz, özetleyelim. Ortak aday istiyorlar. Üç partili Cumhur İttifakı adayı Erdoğan'ın karşısına altı parti tek bir aday çıkaracak. Altı lider şu ana kadar ilkeleri konuştu. Ortak aday kim olmalı konusuna hiç girmediler. İsimlendirme yapmadılar ama zamanı geldi artık. Ocak ayında o ismi öğreneceğiz. Kriterleri de açıkladılar. Devleti bilen, dürüst, liyakatli, altı partili koalisyonla uyumlu çalışacak ve parlamenter sisteme geçişi sağlayacak. Demokrasimizdeki ve hukuk sistemimizdeki aşınmaları onaracak bir kişi. Uzlaştırıcı kimlik, Erdoğan gibi geniş yetkileri tek başına kullanmayacak ve seçimi kazanacak. Yani güçlü bir kampanyayı yürütebilecek, Erdoğan ve iktidarın saldırılarıyla baş edebilecek. Yeni bir Erdoğan aramıyorlar. Arkasına koalisyonu alarak Erdoğan'ı yenecek bir isim arıyorlar. Yani tek adam değil, yönetişim ve ortak akıl idaresi hedefleniyor. Zira iki bin yirmi üç seçimi demokrasi mi otoriterlik mi sorusunun oylanacağı bir referandum niteliği taşıyor. Bunun için aranan kişinin net ifadelerle ama yapıcı muhalefet söylemine sahip olması bekleniyor. Kutuplaşmayı kıracak bir profil. Ezber bozan. Millet İttifakı'nın dört aday adayı var. Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Ortak aday bu dört isimden biri olur. yüzde doksan ihtimalle bunu göreceğiz. Her birinin avantaj ve dezavantajları var. Masada konuşulacak, tartışılacak. Düşük olasılık dört isimden biri üzerinde uzlaşma sağlanamazsa sürpriz bir isim de söz konusu olabilir. yüzde on olasılık. Ama masa dağılmayacak. Bu olasılıksız. Hiç ihtimal vermiyorum. Liderlerin hiçbiri bunu istemez ve göze almaz. Bu tartışmaları izlerken şunu da unutmayalım. Her partinin kendi tabanı var ve o tabanın beklentileri. Liderler karar verirken bir yandan altılı masa ittifakını gözetecek, bir yandan da kendi tabanını. Bu gözden kaçırılıyor. Her lider karar verirken kendi politik kariyerini de partisinin geleceğini de hesaba katacak. Yani sanılandan çok kriter var. Ocak ayında işte tüm bunlar tartışılacak ve sonunda altı lider bu son şans dedikleri tarihimizin en kritik seçimi için karar verecekler, tercihlerini yapacaklar. Hem kendileri ve partileri için hem de ülkemiz için. Verecekleri kararla, yapacakları tercihle tarihe geçecekler. Öyle veya böyle. Buna kendileri karar verecek. Muazzam bir dip dalgası geliyor toplumdan. Muhalefet için bu seçimi kaybetmek kazanmaktan daha zor. Kaybetmek için büyük hatalar yapmaları gerekir. Altı lider beraber karar vereceğine göre hata yapmayacaklardır, dedi.